Hamsa salam dostlar. Bu gün Roblox notlu da bütün uşaqları qurtarmağa çalışacağıq. 4 uşağı da qurtarmağa çalışacağıq. Tez birdən ikinci səviyyəyə elədik. Tez odum. Yodum girməyəcəm. Sandıqdan bandaj çıxdı. Yəni uşağı gətir. 43 metr bu tərəfdədir. Hı -hı. Tez asət topu ilə Hmm. Ay. Neyde sürünür? Götürün mü? Ha götürün. Aha dostlar ikinci aşağıda kurtardık. Şimdi gidip yiyeceğim. Bir sandığı açım. Çok sandığı da. da. çıktı. Ha, ikinci uşağı kurtardık tez. Üçüncü uşağı yedek. Şimdi üçüncü uşağıdayım. Mustafa'nın sonunda mermi yoktu. Mermi kurtarıp bundan öldürürüm mecbur. Bunu baltayla saldırabilirim yesinde. Ay bu mu? <laughs> Aynı baltayla öldüren yetik adam olabilirim. Ben çiçek çiçek çi, atayım. Kunay. E, şey, tabancalarım var. Mə... Ee, şey, bir şey de geç donur. Lazer topum biraz geç donur. Bunda mermisi yoktu. Kunay çıkmaya yakışı oldu. Bunları Aha dostlar 2. gündeyiz 4. uşağa girdim. Aha dostlar şimdi 4 ee, tane uşağı kurtarmışlar. Aha dostlar bugün videomuzun da sonuna geldi. 4 uşağı şey kurtardık. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldi. Ve bay bay.